Nereye geldik Ediz?
Dinozor niye bağırıyor? Acıkmış mı acaba?
Uyu diyor.
Ha, diyor ki bana diyor mama verin diyor.
Bunu sesini duymuyor.
Ben acıktım. Hani ördeklere verdiniz diyor. Bana niye vermediniz diyor. Ha, bunlar da konuşuyor. Merhaba. Merhaba diyor.
Bir şey demiyor.
Neresi burası?
Merhaba. Merhaba, elinize el salla. Dinozora el salla. Gel gel başına.
Elektrikli baba.
Elektrikli o.
He.
Kuyruğunu da sallıyor.
Kuyruğu da sallanıyor Ediz.
Evet.
Korktum ya, bu korkunç var. Ama sen şunlara bak. Bak bakın.
Tamam.
Bu da kuyruğunu sallıyor.
Ne yapıyor oğlum onlar?
Kuyruğunu sallıyor.
Aa, T_rex nerede T_rex?
Direkt bunlar.
Hangisi? T_rex şu büyük olan değil mi?
Aa, daha büyüğü
İşte bu büyüğü büyük.
He, bunlar yavruları onun.
varmış.
Ne yavruları. Şimdi ne diyor? Gel baba.
Hani bir merhaba de.
Bak elini oynatmış.
Hayır, ayağını oynatıyor. Kuyruğunu da sallıyor. Bak kuyruğunu da sallıyor.
Başka var mı Ediz?
Gel gel. Aa bak şu tepede var, ona bakalım.
Hadi koş. Maskeni güzel kapat. Koş.
Ona çok güzel. Baba aşağıdakilere bakalım. Sonra üsttekilere.
Tamam.
Bir tane üstüne bakalım.
He.
Gel. Gel.
Dedesi görüyor musun?
Yok yani.
Oo.
Gel. Gel. Ne?
Aa, bu daha korkunç.
Aa, üstünde dikenleri var.
Aa Ediz koş.
Aa.
Çıkarıyor.
Dur şöyle çekeyim seni.
Ha orada kazlar yürüyor. Gel aşağıdakilere bakalım.
Gel. Gel, bu tarafta daha çok var. Gel. Gel.
Gel gel.
Onlara bakalım ilk önce, sonra
Heh.
Oraya gidelim, oraya gidelim.
aşağıdakilere.
He.
Koş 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 koş. Şuraya bakacağım.
Ay, ben çok korktum.
Kanka.
Hepsi var.
Başını sallıyor.
Bak burada da var. Ne diyor bu?
Bu çandura.
Ne diyor?
Çandura.
Ha, acıkmış.
Yemek verin. Hepsi.
Gel.
Bak şurada var.
Aa, en büyüğü de bu mu?
Aa, ama bu kocaman. Ayağını sallıyor dedi.
Orada da. Aa, en uzun. En uzun.
Ay orada bir dinozor var kocaman.
Nerede en uzun? Ben görmüyorum. Göster bakayım en uzunu.
Görüyor musun?
Hey, apartman kadar büyük.
Baba bak bak.
Ay,
Ha.
Bunu herhalde yemişler.
o yemek, bu çok yemek yer.
Aa baba bak üstte bak üstte.
Aa, koş bakayım ne varmış orada.
Aslan da var bu.
Aa, aha bir tane de burada var.
Kanguru. Kanguru.
Burada var, burada gel. Yavrusu da var.
Bu ne diyor?
Bu bir şey demiyor. Bu susmuş. He? Konuş de.
Şey bozuk herhalde.
Konuş.
Sensör bozuk.
Gel gidelim. He?
Aa bak burada varmış. Bunu da konuşturak da.
He, bunu da konuşturalım da.
Sensörün ne geçti görsün.
En uzunu konuşturak sonra.
He?
Bu ne diyor?
Ay kuyruğunu sallıyor. Kafasını da sallıyor.
Gel şu orada bir tane büyük var, ona gidelim gel.
Orada demiyor.
Aha bak oradaki beyaz üstü. Çık. Bu ne diyor oğlum? Büyük mü oğlum bu?
Sensör seni görsün. Şöyle gel biraz. Şöyle gel ki sensör seni görsün.
He, dedesi. Bu bozulmuş dedesi bunun sensörü.
Bozuk mu?
He, hadi gel bakayım gidelim başka. Ne var?
Bak bu konuşmuyor.
Aa, ağaçtan adam var.
Ana ağaç adam. Merhaba ağaç adam.
Söyle bakayım bir daha.
Merhaba ağaç Adam baba onun ağzına vermiyor.
Evet.
<laughs>
Sonra telefonsuz kalırım.
Senin yerim ben. Bu ne?
Dinozor.
Dinozor.
Bu?
Aa yavrusunun.
Bu ne peki?
Bu da arkadaşı var herhalde.
Hipopotam.
Peki bu?
Aslan.
Aslan.
Ne bu?
Aslan.
Aslan.
Bak burada horoz var, ben gördüm.
Aa, horoz.
Evet.
Orada da herhalde bir şeyler var. Ne var? Orada tavuklar var.
Tavuklar bakacaksın mı?
Güzel.
Horoz var, tavuk var burada bir sürü.
Gidiyor. Yanımdan gidiyor gidiyor.
Ne diyor?
Gidiyor. Yanımdan gidiyor.
Ay benim akıllı oğlum benim. Gel gel bakalım.
Yapma.
Bak bak ne var bak. Tavukları göster bakayım bir.
Bakın tavuk. Burası kilitli.
Aa yumurtası da var.
Aa, büyük büyük. Neyse.
Aha bak orada yumurta da var.
Aman yumurtlamışlar.
Bak baba. En büyüğü.
Bu ne? Bu hindi.
Şimdi.
Korkma gel gel, bir şey yapamaz o.
Bu en büyüğü. En büyüğü. Bak bu değil çıkarıyor.
Bak hindiye. Kabarama kabarama kel Fatma. Anan güzel sen çirkin.
Baba gel. Babacığım gel.
<laughs> Gel.
Baba gel. Gel anne alsın. Kaçın. Babacığım gel.
Geldim.
Keklik varmış burada.
Gel.
Bir de şu taraf. Aa şurada bir tane var.
Bu ne?
O kıpramıyor.
Buyur herhalde.
Hı.
Sensörü bozuk.
Gel buraya. Buraya gel.
Yere bakmış sensörü.
Gel buraya, bana doğru gel. Gel gel koş.
Ha işte bak sensör beni gördü. Ha.
Ha bak kuyruğunu sallıyor. Bak dede gösterdi kuyruğu.
Sensör beni gördü. Ha. Merhaba. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.